iki B arazileri, orman alanları, bütün alanlar tahrip ediliyor şehir hastaneleri yüzünden. Buradaki yok edilen, ilçelerdeki yok edilen hastaneler yerine sadece İstanbul değil, Ankara'da, Mersin'de, bildiğiniz her yerde kent içindeki hastaneler başka yerlere yaptır, kira ver, sonra teslim alırsın mantığıyla yürütülüyor. Korkunç paralar. Bugünkü bütçe açığının e, yarısından fazlası bu özel hastaneler yüzünden olduğunu söyleyebiliriz. İşlemeyen hastaneler yüzünden olduğunu söyleyebiliriz. O yüzden sesimizi gür, sizden ricam on saniye boyunca sağırların da duyacağı bir şekilde bir salonu inletelim. Bunlar sosyal medyada paylaşılacaktır. on saniyenizi rica ediyorum. Bu kararlılık olduktan sonra arkadaşlar o hastane orada açılacaktır. Lütfen bu kararlılığınızdan vazgeçmeyin. Teşekkürler.